Merhaba sayın velilerim, değerli öğrencilerim. 2025-2026 eğitim öğretim yılının LGS sınavının ilk denemesini şu an gerçekleştirmekteyiz. Lider Akademi ailesi olarak öğrencilerimizin her zaman yanındayız. Bu ilk denememiz de Türkiye geneli Alan Yayınları deneme sınavıdır. Ve bu ilk denememizi Uşak'taki tüm öğrencilerimizin katılabileceği şekilde ücretsiz bir şekilde Lider Akademi ailesi olarak ayarladık. Şu an öğrencilerimiz sınavda. Daha eğitim öğretim yılı başlamadan önce biz neden deneme yapıyoruz? Öncelikle öğrencimiz nerede, ne yapıyor, hangi konularda eksiği var, hangi derslerde eksik, bir bunu görmemiz gerekiyor. Ondan sonra eksiklere göre tespit yapıp sene boyunca ona göre bir yol izleyeceğiz, yol haritası izleyeceğiz. Sürekli bu denemeler birbirini takip edecek. İlk başta 15 günde bir deneme, daha sonra haftada bir deneme olacak şekilde bu yıl içerisinde LGS için en az 60 deneme, 60 ve üzeri. Öğrencilerin durumuna göre son zamanlarda 10 ya da 15 deneme daha ekleyebiliriz. Bu tamamen süreç odaklı bir şey olacak. Süreç bize ne gösterir ama 60 deneme en az uygulayacağız. Denemeler neden önemli? Şimdi biz konuyu öğretmenimizden dinledik, okuldaki öğretmenimizden dinledik, özel ders alıyorsak özel ders öğretmeni, etüt merkezi ise etüt merkezinden konuları öğrendik. Daha sonrasında ne yapıyoruz? İlk önce kazanım soru bankası çözüyoruz arkadaşlar. Neden kazanım soru bankası? Çünkü benim konuyu ilk önce bir öğrenmem lazım. Zihnime bir almam lazım ki ondan sonra yeni nesil soruları çözebileyim. Önce ben kazanım soru bankamı çözdüm. Arkasından orta seviye yeni nesil soru bankasını çözdüm. Üçüncü soru bankası zor olmalı ki artık ben bu konuyu kazanım soru bankasıyla zihnime aldım. Orta seviyede çözerek bir oturttum. Zor olanı da çözeceğim ki daha iyi yerlere gelebileyim. Soru bankaları arkadaşlar bize neyi öğretir? Konuyu öğretir. Konu hakkındaki eksikliklerimizi giderir. Daha sonrasında neden deneme sınavına girmeliyim? Deneme sınavı da şundan gerekli arkadaşlar. Soru bankası bir ya da iki kişinin zihninden çıkan sorular yazılıyor oraya. Bir iki kişinin denetiminde ve bunu bize ne yapıyor? Konuyu öğretmek amacıyla yazılıyor soru bankası. Ama Denemeler daha çok sınava yönelik, daha kaliteli sorular, sınav sorularına benzer sorular denemelerde bizim karşımıza çıkacak. Ve öğrencilerde denemeler stres, kaygıyı da azaltacaktır. Sebebi de şu, her hafta sınava giriyor öğrenci, optik kodluyor. Sınavda kaç soru çıkacaksa ona göre işte Türkçesi, İngilizcesi, inkılabı, daha sonra işte ne vardı, din kültürü, sayısalda da fen ve matematik sorularını bir sistemli şekilde görüyor. Her hafta bunu uygulayan öğrenci artık sınavda da deneme oluyormuşçasına ilk başta bir tık heyecan yapsa bile sonrasında denemeye çok fazla girdiği için deneme oluyormuş gibi sınavını tamamlayıp çıkacaktır. Sınav stresi ve kaygısı çok fazla olmayacaktır. Bundan dolayı deneme sınavları hem sınav stres ve kaygımızı azaltmak için hem de yanlışlarımızı daha net görmek için, eksiklerimizi daha net görmek için çok önemli arkadaşlar. Bundan dolayı biz öncelikle konuyu öğreniyoruz. Çeşitli soru bankalarından sorularımızı çözüyoruz. Sınav öğrencileri sadece LGS bandında da değil bu. LGS, YKS, KPSS, ALES, MSÜ diğer sınavlarda da bu çok önemli. Sen önce konuyu öğreneceksin. Sonra en az 3 kitaptan soru bankası kademeli kademeli kolay, orta, zor diye ilerleyeceksin. Ve mutlaka da deneme sınavlarına süre tutarak gireceksin. Bir kurumda giriyorsan bu zaten size süre verilecektir. Evde de deneme sınavı yapıyorsan süreyle süre tutarak yapmalısın. Çünkü sınavlar LGS'de olsa, YKS'de olsa, KPSS'de, ALES, MSÜ, DGS, Türkiye'deki tüm sınavlar sadece bizim bilgimizi ölçmüyor. Ne yazık ki neyi de ölçüyor? Zaman yönetimi var mı? O öğrenci çok fazla bilgisi olabilir ama süreyi yetiştiremiyordur. Zaman yönetimi yoksa onun bilgili olması önemli değil. Atıyorum 80 soruluk bir sınava girdi, süreyi yetiştiremedi, 65 soru işaretledi, 15 direkt ekside. Yani bundan dolayı deneme sınavları, zaman yönetimi, stres, kaygı, moral, motivasyon bunlardan dolayı çok çok önemli. Biz Lider Akademi ailesi olarak az önce de söylediğim gibi bu eğitim öğretim yılında LGS öğrencileri için en az 60 deneme ki üzerine mutlaka çıkacaktır, yapacağız arkadaşlar. Deneme kulüplerimize üye olmak için dışarıdan gelen öğrencilerimizi de deneme kulüplerine kaydediyoruz. Bizimle iletişime geçerseniz iyi olur. En azından öğrencimiz nerede, ne kadar, ne yapabiliyor görmüş olursunuz. Hoşça kalın, TT Hocam'la kalın.